Yine yollara düşüp ona gidesim. Nefesim kesilir nefesim, yine teninde kalır benim hevesim. Sevesim geliyor sevesim, yine yollara düşüp ona gidesim. Nefesim geliyor sevesim, yine yollara düşüp ona gidesim. Nefesim kesilir nefesim, yine teninde kalır benim hevesim. Sevesim geliyor, sevesim geliyor sevesim, yine yollara düşüp ona gidesim. Nefesim kesilir nefesim, yine teninde kalır benim hevesim. Sevesim geliyor sevesim, yine yollara. Sevesim geliyor sevesim, yine yollara düşüp ona gidesim. Nefesim kesilir nefesim, yine teninde kalır benim hevesim. Sevesim geliyor sevesim, yine yollara. Yüzünde gökkuşağı, ruhumda sen. Kalbime dokunuşun bir ömür eder. Başka olur aşkın tadı bizlere özel. İçimdeki ateş ancak seninle söner gel. Sevesim geliyor sevesim, yine yollara. Sevesim, yine yollara düşüp ona gidesim. Nefesim kesilir nefesim, yine teninde kalır benim hevesim. Sevesim geliyor sevesim, yine yollara düşüp ona gidesim. Sevesim geliyor sevesim, yine yollara düşüp ona gidesim. Nefesim kesilir nefesim, yine teninde kalır benim hevesim. Sevesim geliyor sevesim, yine yollara. Sevesim geliyor sevesim, yine yollara düşüp ona gidesim. Nefesim kesilir nefesim, yine teninde kalır benim hevesim. Sevesim geliyor sevesim, yine yollara Sevesim geliyor sevesim, yine yollara düşüp ona gidesim. Nefesim kesilir nefesim, yine teninde kalır benim hevesim. Sevesim geliyor sevesim, yine yollara düşüp ona gidesim. Nefesim kesilir nefesim, yine teninde kalır benim hevesim. Sevesim geliyor sevesim, yine yollara düşüp ona gidesim. Nefesim kesilir geliyor sevesim, yine yollara düşüp ona gidesim. Nefesim kesilir nefesim, yine teninde kalır benim hevesim. Sevesim geliyor sevesim, yine yollara düşüp.
İçimdeki ateş ancak seninle söner gel. Sevesim geliyor sevesim, yine yollara düşüp ona gidesim. Nefesim kesilir nefesim, yine teninde kalır benim hevesim. Sevesim geliyor sevesim, ona gidesim. Nefesim kesilir nefesim, yine teninde kalır benim hevesim. Sevesim geliyor sevesim, yine yollara düşüp ona gidesim. Nefesim kesilir nefesim geliyor sevesim, yine yollara düşüp ona gidesim. Nefesim kesilir nefesim, yine teninde kalır benim. Yüzünde gökkuşağı, ruhumda sen. Kalbime dokunuşun bir ömür eder. Başka olur aşkın tadı bizlere özel. İçimdeki ateş ancak seninle söner gel. Sevesim geliyor sevesim, yine yollara düşüp ona gidesim. Nefesim kesilir nefesim, yüzünde gökkuşağı, ruhumda sen. Kalbime dokunuşun bir ömür eder. Başka olur aşkın tadı bizlere özel. İçimdeki ateş ancak seninle söner gel. Sevesim geliyor sevesim, yine yollara düşüp ona gidesim. Nefesim kesilir nefesim, yine teninde kalır benim hevesim. Sevesim geliyor sevesim, yine yollara düşüp ona gidesim. Kesilir nefesim, yine teninde kalır benim hevesim. Sevesim geliyor sevesim, yine yollara düşüp ona gidesim. Geliyor sevesim, yine yollara düşüp ona gidesim. Nefesim kesilir nefesim, yine teninde kalır benim hevesim. Sevesim geliyor sevesim, sevesim geliyor sevesim, yine yollara düşüp ona gidesim. Nefesim kesilir nefesim, yine teninde kalır benim hevesim. Sevesim geliyor sevesim, yine yollara düşüp Sevesim geliyor sevesim, yine yollara düşüp ona gidesim. Nefesim kesilir nefesim, yine teninde kalır benim hevesim. Sevesim geliyor sevesim, yine yollara düşüp ona Sevesim geliyor sevesim, yine yollara düşüp ona gidesim. Nefesim kesilir nefesim, yine teninde kalır benim hevesim. Sevesim geliyor sevesim, yine yollara.